Sayın Başkanım, e, şimdi tarife belirlenmiş de ne gerek vardı? Beş sene sulama suyu bedava olacak diye vaadiniz var.
Evet, doğru.
Yani tarife belirlemeye gerek yok bence.
Çiftçi.
Yani buradan bir çiftçiye, çiftçiye bu müjdeyi de verin de yani biz bir
<laughs> Doğru. Biz çiftçimizin hep yanındayız. Ancak şöyle çiftçilerimizden hakikaten binlerce e, dilekçe aldık. O, o yüzden bu düzenlemeyi.
paralı paralı mı olsun da yani para mı ödemek istiyoruz dedi çiftçi.
Aynen öyle. Çünkü hem verimlilikten, bu en son yaşanan süreçteki israftan dolayı gerçekten öyle.
Çiftçi. <laughs> Yani başka ne, neyse başkanım o zaman.
Onun için evet haklısın. Yok, sen söylemeden ben söyleyecektim.
Yok. Yok bizim yok e, Ke, Kepsut'taki çiftçiler Kepsut'taki çiftçiler gündem atılınca birkaç tane sabahleyin görüştük.
Evet. Şöyle. Tamam.
E, dedim böyle böyle beş yıl ücretsiz olacaktı.
Evet.
Öyle bir vaadi var. İnşallah o müjdeyi verecek kendisi dedim.
Abi her ay elektriğe zam geliyor. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş yetişemiyoruz da.
Yani o e, farklı bir şey. Siz beş yıl beş yıl söz verdiniz.
Tamam. <laughs> Vallahi yetişemiyoruz.